yirmi dört yaşındayım ve bu zamana kadar milyonlarca lira gelir elde ettim. Bu gelirlerle uzunca bir süre yatırım yaptım ve sonucunda bazı şeylere sahip oldum. Şimdi ise sizlere güncel olarak nasıl yatırım yaptığımı, paramı nasıl değerlendirdiğimi ve gelecekte neler olabileceğiyle alakalı kendi tahminlerimi paylaşacağım. Video hoşunuza giderse aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sayede bana destek olup emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Şimdi isterseniz hemen videoya başlayalım. Yatırım yaptığım ilk alan tabii ki Amerikan borsaları. Amerikan borsalarında özellikle temettü ödeyen fonları tercih ediyorum. Benim için önemli olan ilk şey yatırım yapacağım şeyin, yatırım yapacağım fonun uzun vade beklettiğimde bana getirisi olacak mı? Yani uzun vade bekletmeye müsait bir şey mi? Çünkü borsada bazı fonlar var veya bazı yatırım araçları var. Bunlar uzun vade bekletmeyle hiçbir getiri elde edemeyeceğiniz yatırım araçları. Bu yüzden en çok dikkat ettiğim şey bu. Şu anda alım yaptığım fonların ilki S C H D fonu. Arkadaşlar bu fon Amerikan borsasında çok popüler bir temettü fonu. Şu anda güncel olarak baktığımızda fiyatı yirmi dokuz dolar seviyesinde. Bu fon yüz adet büyük temettü ödeyen Amerikan şirketini toplayıp bir sepet yapıyor ve siz bu fona yatırım yaptığınızda bu şirketlerin hisselerini topluca almış oluyorsunuz. S C H D fonu temettü odaklı bir fon, az önce de söylediğim gibi. Yani benim için önemli olan tabii ki bu fonun fiyatının çok da yükselmesi değil ama şöyle baktığımızda son bir ayda bile yüzde beş civarında bir getirisi olduğunu görebiliyoruz. Bu fon dediğim gibi temettü piyasasında çok popüler bir fon. Çünkü sadece temettü ödemesiyle değil aynı zamanda fonun büyümesiyle de gündeme geliyor. Çünkü genellikle temettü fonlarında şöyle bir şey var arkadaşlar. Fonun kendi fiyatı genellikle sabit seyrediyor veya yıllık bazda en fazla yüzde bir veya yüzde iki civarında ilerlerken S C H D gibi fonlarda hem fonun büyümesinden hem de temettüden güzel bir yükseliş kaydedebiliyoruz. Bu fon yılda ortalama olarak dört kez temettü ödemesi yapıyor arkadaşlar. Şu anda siz de görüyorsunuz zaten. Ortalama olarak hisse başına dört ayda bir sıfır virgül yirmi yedi dolarlık bir temettü ödemesi yapıyor. Temettü verimi de yıllık olarak yüzde üç nokta sekiz gözüküyor şu anda. Tabii ki bu temettü veriminin daha yüksek olduğu fonlar da var. Hatta yakında bununla alakalı bir video da yapacağım. Ama burada asıl önemli olan nokta çok fazla temettü vermesi değil, temettü veriminin çok yüksek olması değil. Asıl önemli nokta buradaki dengeyi sağlamak. Evet, fonun temettü vermesi veya hisselerin temettü vermesi çok güzel bir şey. Bize sürekli olarak bir nakit akışı sağlıyor. Ama sonuç olarak bizim burada dikkat etmemiz gereken şey ana paramızın düzenli olarak az da olsa yükselmesi. Eğer ana paramız erirse ama biz sürekli temettü kazanmaya devam edersek aslında başladığımız noktadan çok da ilerlemiş olmuyoruz. Benim Amerikan borsasındaki temettü odaklı fonlara yatırım yapmamdaki amaç tabii ki uzun vade arkadaşlar. Yani alım satım yapmakla benim çok fazla işim yok. Ben düzenli olarak sürekli alım satım yapmıyorum. Benim asıl amacım uzun vadede düzenli bir dolar pasif geliri elde etmek. Yani bunun gibi fonlara düzenli olarak yatırım yaptığınızda belki de bundan iki yıl sonra, üç yıl sonra sadece gelen temettüler bile hayatımızı devam ettirmemize yetebilir. Benim de asıl amacım bu. Ve şimdi Amerikan borsalarında yatırım yaptığım ikinci fona geldik. Arkadaşlar ikincisi de C E P I fonu. Bu fonun en önemli özelliği her ay temettü vermesi. Tabi az önce de söylediğim gibi her ay temettü veriyor olması, temettü veriminin yüksek olması ilk bakışta çok güzel görünebilir. Ama burada asıl olay fonun kendi fiyatının dalgalanmaması. Bu fonun genel olarak fiyatlarına baktığımız zaman dalgalanmanın minimum olduğunu görebiliyoruz. Zaten bu fon da oldukça popüler. Eğer temettü yatırımcılığı yapmak istiyorsanız portföyünüzün küçük bir kısmında böyle bir fona yer verebilirsiniz. Dediğim gibi bu fon her ay temettü veriyor arkadaşlar. Ve şöyle düşünün, buradan her ay gelecek olan temettüyü doğru alanlara kaydırıp bir kısmını da tekrar bu fona yatırırsak bileşik getirinin gücüyle uzun vadede kendi kendine büyüyen bir sistemimiz olacak. Ve az önce de bahsettiğim gibi benim asıl hedefim iki üç yıl içerisinde düzenli olarak hesabıma yatan dolar bazlı bir pasif gelir. Şu anda yatırım yaptığım, paramın bulunduğu fonlardan biri de arkadaşlar Nasdaq yüz fonu. Bu endekse yatırım yapmamdaki en büyük neden bir büyüme endeksi olması. Az önce göstermiş olduğum fonlar genellikle temettü odaklı fonlar. Bu fon ise bir büyüme fonu, yani ana parayı büyütebilmek için kullandığım bir fon. Ve önceki videolarımda da zaten bahsetmiştim. Nasdaq yüz fonu arkadaşlar teknoloji odaklı yüz tane şirketin bulunduğu bir fon. Apple, Microsoft, Meta, Nvidia gibi devlerin bulunduğu, finans dışı şirketlerin bulunduğu bir fon. Bu fonda hacim zaten çok yüksek. Yani dünyanın en popüler fonlarından bir tanesi. Bu yüzden benim en çok dikkat ettiğim şeylerden birini de yerine getiriyor. Yani uzun vade bekletebileceğim, uzun vadede yatırım yapabileceğim bir fon. Sürekli kontrol etmemi gerektiren bir fon değil. Zaten şöyle baktığımızda arkadaşlar son bir yıl içerisinde yüzde yirmi birlik bir dolar getirisi olmuş. Son beş yılda da yüzde doksan beş olduğunu görebiliyoruz. Yani aynı S and P beş yüz fonu gibi S and P beş yüz kadar güvenli olmasa da yıllık getireceği geliri az çok tahmin etmek mümkün. İkinci olarak paramı değerlendirdiğim yatırım araçlarından biri de arkadaşlar para piyasası fonları. Şimdi diyeceksiniz para piyasası fonları tam olarak bir yatırım sayılmaz. Yani bunda neden paranı tutuyorsun? Onu da anlatayım arkadaşlar. Ben nakitte beklediğim parayı, yani Türk lirası cinsinde nakitte beklettiğim parayı tabii ki para piyasası fonlarında bekletiyorum. Neden? Bunun sebebi şu: para piyasası fonlarının riski bildiğiniz gibi çok düşük arkadaşlar ve bize günlük olarak bir getiri sağlıyor. Ayrıca şu anda ekranda gördüğünüz gibi alış valörü, satış valörü aynı gün. Yani paramızı çok hızlı bir şekilde tekrardan kullanıma hazır hale getirebiliyoruz. Tabii ki uzun vade bekletmek için çok mantıksız. Bunda hemfikiriz.
Ama kısa vade, örnek veriyorum otuz gün veya altmış gün lazım olacak bir T L bakiyem varsa bunu para piyasası fonlarında bekletiyorum ve çok düşük bir risk ile paramın enflasyona karşı bir tık altında kalsa da değerini korumasını sağlıyorum. Yani burada amaç tabii ki para kazanmak değil. Mesela acil bir şey olduğunda buradaki paramı nakite çevirip hemen kullanabiliyorum. Hem sakin hem de düzenli bir şekilde getiri getirdiği için otuz gün sonra veya altmış gün sonra lazım olacak bir T L bakiyem varsa bunu bu şekilde para piyasası fonlarında bekletiyorum. Arkadaşlar ayrıca bu videolar hoşunuza gidiyorsa sizlere daha çok günlük hayattan yine finansal tavsiyeler verdiğim videoları katıl bölümünde bulabilirsiniz. Kanalımızın katıl üyesi olup o videoları da izlemek isterseniz açıklama kısmına linki bırakacağım. Tıklayıp incelemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi videoya devam edelim. Yatırım yaptığım üçüncü araç ise tabii ki değerli madenler, altın ve gümüş yatırımı. Aslında bu zamana kadar değerli maden yatırımlarımı, yani altın gibi yatırımları daha çok paranın enflasyona karşı değerini koruması amacıyla kullanıyordum. Ama son zamanlardaki yükselişlerde altın ve gümüş gibi yatırımların asıl yatırımlarımdan daha çok para kazandırdığını gördüm. Tabii bu her zaman olacak bir şey değil arkadaşlar. Evet, son zamanlarda böyle bir yükseliş yaşadık. Yani gümüş ve altın gibi yatırımlar gerçekten belki de elli yılda bir olacak bir yükselişle bizlere para kazandırdı. Ama dediğim gibi bu zamana kadar altın ve gümüş gibi yatırımları ben daha çok paramın değerini koruması amacıyla kullanıyordum. Özellikle enflasyonun yüksek olduğu zamanlarda, yani iki bin yirmi yılından itibaren portföyümde her zaman altın gibi yatırım araçlarına yer verdim. Ama gümüş yatırımıyla tabii ki çok daha geç tanıştım. Hatta geçtiğimiz yıl Ekim ayında gümüş nasıl alınır diye bir video yapmıştım arkadaşlar. Ben o videoyu gümüş yatırımı yapmaya başladıktan birkaç ay sonra yaptım. Gümüşle bu kadar geç tanışmış olmama rağmen son altı yedi ay içerisinde gümüşten gerçekten çok güzel bir getiri oranını yakaladık. Bu kadar büyük bir yükseliş olacağını açıkçası çoğu kişi tahmin bile etmiyordu. Ben de sonrasında keşke daha fazla yatırım yapsaydım dedim. Altın ve gümüş gibi yatırımların uzunca bir süre daha değerini koruyacağını ve çok daha gelişeceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda baktığımızda dünya çok farklı bir ortama doğru gidiyor. Kesinlikle bir kriz ortamındayız. Dünyadaki tüm para birimlerine karşı güvenin sarsıldığını görüyoruz ve bu gidişat devam ettiği sürece insanlar psikolojik olarak kendilerini daha rahat hissetmek için bu değerli madenlere yatırım yapmaya devam edecek. Bu yüzden hem portföyünüzü dengelemesi açısından hem de ana paranızı büyütme açısından değerli madenlere yatırım yapmanız gerçekten önemli. Ben de bunu uzunca bir süredir devam ettiriyorum ve şu anda tahmin edebileceğiniz üzere gerçekten güzel getiriler elde ettim. Bir sonraki de arkadaşlar, her ihtimale karşı küçük bir miktar dolar bekletiyorum. Ben asla kendi hesaplarımda büyük miktarlarda döviz bekletmiyorum arkadaşlar. Zaten Türk lirası beklettiğimde de ne yaptığımı az önce anlatmıştım.
Döviz bekletmiyorum ama yine de her ihtimale karşı eğer bir fırsat çıkarsa o fırsatı değerlendirebilmek adına küçük bir miktar hesaplarımda dolar bekletiyorum. Zaten herhangi bir getiri olmadan, işte temettü veya faiz getirisi olmadan bir para birimini hesabınızda bekletmenin hiçbir mantığı yok. Çünkü önceki videomda da anlattığım gibi paramız yıllar içerisinde erimeye başlıyor. Türk lirasında zaten çok hızlı bir şekilde paramız erirken dolar gibi dünyanın en güvenilir para birimlerinde bile yıllar içerisinde yüzde yirmi beşlik, yüzde yirmi altılık bir kayıp olduğunu görüyoruz. Yani benim küçük miktarda dolar bekletmemdeki en büyük sebep şu anda olduğu gibi piyasadaki neredeyse her yatırım aracının zirvede olduğu dönemlerde kısa vadeli bir şekilde paramı tutabileceğim bir yer. Bunun gibi düşünüyorum ve tabii ki bir fırsat görürsem, örneğin Amerikan borsalarında veya BIST'te fiyatının düşük olduğunu düşündüğüm bir hisse görürsem buna hızlı bir şekilde yatırım yapmama yarar. Yani fırsatları değerlendirirken çok daha hızlı bir şekilde aksiyon almama yarar sağlıyor. Bu yüzden tekrar söylüyorum, hesabımda her zaman küçük bir miktar dolar bekletiyorum. Şimdi diğer yatırım aracına geçiyoruz. Diğeri de arkadaşlar Bitcoin. Ben Bitcoin'e hala yatırım yapıyorum. Evet, şu anda yatırımcıların büyük bir çoğunluğu Bitcoin'e karşı pek de olumlu düşünmezken, hatta şu anda neredeyse hiç kimse Bitcoin hakkında konuşmazken ben yükselmiş mi, düşmüş mü, insanlar korkuyorlar mı, güveniyorlar mı, bunların hiçbirini düşünmeden Bitcoin'e düzenli olarak ufak da olsa yatırım yapmaya devam ediyorum. Çünkü size şimdiye kadar anlattığım yatırım araçlarında risk olabildiğince düşük. Ama bir yatırımcıysanız portföyünüzde bir denge olması gerekiyor. Ben bu dengeyi nasıl koruyorum? Bir yanda çok güvenli yatırımlarım var, bir yanda orta güvenlikteki yatırımlar ve bir de çok riskli yatırımlar. Bu çok riskli yatırımların içine Bitcoin'i dahil ediyorum. Çünkü şu anda baktığımızda piyasadaki bütün yatırım araçları son zamanlarda güzel getiriler elde ettirmişken Bitcoin'in son bir yılda kazandırdığı para sadece yüzde bir olmuş. Yani kripto paralar sizin de bildiğiniz gibi çok yüksek volatiliteye sahip. Fiyatları çok hızlı bir şekilde yükselip düşebiliyor. Tabii Bitcoin'de bu biraz daha minimal ama ben yine de şu anda hiç kimse konuşmadığı için, gündemde olmadığı için Bitcoin almaya devam ediyorum. Ve şu anda yaş olarak da genç olduğum için bunun gibi riskli yatırımlar yapmamı sakıncalı bulmuyorum. Hatta siz de gençseniz ve düzenli olarak para kazanıyorsanız portföyünüzün küçük bir kısmıyla riskli sayılan yatırım araçlarını test edebilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ben şu an yirmi dört yaşındayım ve yarın bir gün Bitcoin sıfırlansa bile, yani Bitcoin'e yatırdığım para sıfıra düşse bile bunu yaptığıma pişman olmam. Çünkü henüz yaşım genç ve parayı tekrar kazanabilirim. Tekrar yatırım yapmaya başlayabilirim. Her şeye sıfırdan başlayabilirim. Ama yaşınız ilerlediğinde risk seviyeniz düşüyor arkadaşlar. Yani yüksek riskli şeylere yatırım yapamıyorsunuz. Çünkü parayı tekrar kazanamayacağınızı düşünüyorsunuz ve bu yüzden her zaman daha güvenli olsun, getirisi daha sabit olsun diyeceğiniz şeylere yatırım yapıyorsunuz. Bu yüzden yaşınız gençken bunları test etmek, riski yüksek olan araçları da denemek bence mantıklı. Ama dediğim gibi portföyünüzün küçük bir kısmıyla bunu yapabilirsiniz. Ve sonuncuya geldik. Sonuncusu yatırımla alakalı değil aslında arkadaşlar, harcamalarla alakalı. Belki bunu da merak edenler vardır. O yüzden bunu da anlatmak istiyorum. Ben günlük harcamalarımın hepsini Normal vadesiz T L hesabımdan yapıyorum. Şimdi bunu videonun sonlarında söylemem biraz garip oldu ama ben kafayı yatırımla bozmuş birisi değilim arkadaşlar. Yani bir yandan tabii ki hayatımı da yaşamaya çalışıyorum. Ben size bunları anlatıyorum. Evet, yatırım yapın, birikim yapın, globalde neler oluyor bunları takip edin. Paranızı büyütebileceğiniz, sermayenizi büyütebileceğiniz çok fazla yol var. Bunları videolarımda anlatıyorum. Evet, ama bir yandan tabii ki kazandığım paranın da bir kısmını harcıyorum arkadaşlar. Bu harcamaları yaparken de hesabımda harcamaya hazır küçük bir miktar T L oluyor. Eğer siz günlük hayatınız için, harcamalarınız için hiç para tutmuyorsanız bu çok büyük bir hata. Çünkü günlük yapmanız gereken herhangi bir harcamada gidip yatırımlarınızdan bozarak harcıyorsanız bu sizin bütün planlarınızı bozabilir. Eskiden ben de bu hatayı yapıyordum. Yani yatırımla kafayı o kadar bozmuştum ki bir ara hesabımda neredeyse hiç harcamaya hazır para yoktu ve en ufak harcamayı bile yapacağım zaman gidip yatırımlarımdan bozarak kullanıyordum. Yani bu çok anlamsız ve amatörce bir para yönetimi. Bu yüzden kazandığınız paranın tamamını böyle yatırım yapacağım, tamamıyla yeni gelir kaynakları üreteceğim diye anlamsız bir düşünceye kapılmayın. Bunun sürdürülebilir olması için gelirinizin sadece bir kısmıyla yatırım yapın, geri kalan kısmını da harcayın. Yani yatırım yaptığınız parayı günlük harcamalarınız için bozmaya başladıysanız burada büyük bir hata vardır. Bunu düzeltmelisiniz. Evet, bu videomda sizlere şu an güncel olarak nelere yatırım yaptığımı, hangi yatırım araçlarını kullandığımı anlattım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.